Etek, melek, taht, kafa, kral, tahta, taht. La oğlum ye şu yemeğini la. Sonra bakarsın uşurum. Sonra bakarsın o resimlere bırak da. Bebek, melek, on dört. Bir, iki, üç, dört. On dört. Dört daha yirmi dört. Ne oluyor buraya böyle? Gene ne işler peşinde bu manyak? ...Sümela'nın şifresini çözecek babacığım. Sümela'nın şifresi mi? He. O önce niye boş gezdi? Onun şifresini bir çözsün de... ...ondan sonra... ...Arşimet'in sol taşı. <laughs> ya bir susun ya. Aklım almayın. Ne? Akıl mı? Ula akıl sende ne gezer? Deme öyle uşuğuma. Hep sen şımartıyorsun bunu böyle. Hep sen şımarttın bunu böyle. Manyak oldu çıktı ortaya. Babacığım benim bir arkadaşım var. Kafa doktoru. Psikiyatır. Akli başında adamdan çıkan lafa bak. Uşağım, tez zamanda Deoni arkadaşına ha bunu yatırsınlar bir hastaneye. Siz ne diyorsunuz la? Deli doktoruna götüreceksiniz uşağımı, adını çıkaracaksınız ha? Karışmayın. Ben ona ne yapacağımı bilirim. Gözün götüme gözü olanın gözü götüme. Gözün götüme gözü olanın gözü götüme. Lan bu herif ne kadar Messi'ye benziyor ya. Böyle karşımda birdenbire görünce tepemden aşağı kaynar sular döküldü. Oh. ah, hey. oh, Ha bunu görüyor musun karım? Koyarım çıktığınız yere. Senin oğluna göz var göz. Göz mü? Oğlum da gözü olanların gözü çıkar iş. inşallah. Amin göz Allah. tabi ya. Oğlumda gözü olanlar domuz dolusuna gelirler inşallah. Amin. Amin. Elim terefiş kim gözlere şiş ya Rabbi elim tenefişk. Ben bunu nasıl fark etmedim ya? Resimdekilerin gözüne ne taraftan bakarsan bakan adama doğru bakıyor. Sen merak etme gari. Ben onlara bir daha kurşun dökerim kör olur gözleri. Ha. Gözün götüme gözü olanın gözü götüme. Gözün götüme gözü olanın gözü ya götüme. Ne taraftan baksan bana doğru bakıyor ya. Aynı Mona Lisa avratı gibi. Buldum! Yandım ya, anam! Buldum anam! Ya. Yandım anam! Buldum! Buldum! S**keyi buldum anam! Buldum! Buldum! Lan dur! Buldum! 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 Fotoğrafı ne tarafa çevirirsen çevir, dönüp sana doğru bakar. Aynı fotoğraf makinesine bakar gibi. La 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 la! La sen de bakma! Görmezden gel! Da Vinci şifresindeki Mona Lisa avradı da böyleydi. E ne olmuş? Ya ne demek ne olmuş? Onda kutsal emanette hazine varsa Sümela'da da hazine var. Ya ne diyeyim öyle hazineyi bulamadıktan sonra? Ya bu kadar yaklaşmıştın pes mi ediyorsun? Ya etmiyorum etmiyorum da iki tane resimden olmaz o işler temel. Onu da doğru dedin. Başka belgeler bulmamız lazım. Kalk kalk kalk. Gidiyorum. According to common belief, any Christian Greeks from Black Sea, something from legendary Panagiacal, Abu Gutjas, Jokshibi, Tomela, Has became sumela. This is why the monastery is also called Virgin of Mountain Mela. The church itself can be built with 82. Nere bakayım? Treslere bakayım. Nere bak? Buraya işçin geldi. Da temel. Ne kadar güzel anlatıyla. Bırakalım bitirsin. Oldu canım kardeşim. İstersen bittikten sonra Ayasofya'nın genel tarihini de anlatsın. So we will visit into the church. Konnichiwa. Anjinsan wa. Ha. Rehber hanım. Harada çok ilginç freskler var. Çok merak ettik. Onları bize açıklayabilir misiniz acaba? Evet rehber hanım. Sümela'nın şifresi nedir? <laughs> Lan ne diyorsun anlamadım bir şey. Ta kapatın kızın ağzını. <laughs> Benim şifreden falan haberim yok. La bana bak. Son kez soruyorum sana. Hazinenin şifresi nerede? Şifre mifre bilmiyorum. Yok ya. KPSS'de YGS'de şifre olduğunu yetkililer itiraf etti da. Sen Sümele'de şifre olduğunu nasıl kabul etmiyorsun? Gerçekten bilmiyorum. Turistlere bıdı bıdı anlatıyorsun ama he? Ne anladım senin rehberliğinden? O vakit ben de yaparım onu. Birinci Nobre burayı yaptı. ikinci Alex Havra'yı yaptı. La şifre bilmeyen rehber mi olur be? Bakın 2000 senesinde Turizm Bakanlığı restorasyon kararı almış. Ve manastırın iç duvarları alçıyla sığınmış. Sizin aradığınız şifre sivaların altında kırmış olabilir. Ne diyorsun ya? He? Hangisi var şey yaptı acaba? Bizim Recep Usta mı? Turgay sakin ol. Lan. Bir bırak ya bırak. Resim dedin çektirdik. Bir araba sofa yedik. Japon dedin olduk. Rehber dedin kaçırdık. O da sıvacı değil. Şimdi sıvacıya gidecek. Onu da kaçıracak. Acaba o ne diyecek? Lan bu kadar bürokrasi mi olur? Hadi bu devlette bürokrasi bitti de. Turgay, ha. kardeşim. Koyayım kafana bir ot. Bu sokayım şapkasına. Lan Temel, Acayip odasın ya. Biraz yavaşlar mısın Selim Bey? İnanmıyorum. İki Japon kolbastı oynuyor. Rahatsız oldular galiba, gidelim Selim Bey. ne ediyorsun ya? Ne vuruyorsun kafana? Oynayalım ne güzel oraya. İşi çok sevdik Turgay. Bu akşam Sümela'ya girelim artık. Temel! Harun'a merdiven var. Niye zıplayasın? Çekil Uç! Temel. Bu adamlar, bunlar, buraya nasıl yaptılar ya? Ne MM. evet, Ne bileyim ya biz nasıl çıkacağız oraya? Ya keşke bir merdiven getireydik ya. Temel ben korkarım. Çarpılmayalım mı? Bismillah. Amirim. Neredesiniz? Daha erken bekliyordum. E anca la, amirim. Sen de şifrenin peşindeysen baştan söyleyeyim. Yarı yarıya karışmam. Aptal aptal konuşma. Nedir Sümelan'ı sizden çektiği? Ne işiniz var burada? Amirim, müzenin müdürü dedi ki... ...gidin uşaklar dedi. Sıvaları sökün. Yerine, yerlerine yaparık. Eskiler terleme yapıymış biliyor musun amirim? Çok pis kokaymış. Hadi lan! Laf alın gidin buradan. Bir daha sizi görmüyorum. Allah ım. Allah ım. Bir yazık, bir yazık. Yok be oğlum. Selamun aleyküm. aleyküm. Aleyküm selam, selam. hocam. Eyvallah, eyvallah. Davut. He. Davut gene baba oldun ha, bu kaçıncı? Uç. Üçüncü defa baba oldun ha? He. Ee, hey. ne oldu bu? Uşak mıdır, kız mıdır? Uşaktır. Adını ne kodunuz? Oğuz. Oğuz? Oğuz ha yoktur. E Kur'an'da da yeri yok. Nereden çıktı? Olur mu hocam? Kur'an-ı Kerim'de Oğuz geçeği. Nerede geçeği? Ula ben kırk yıllık hocayım. Neresinde geçiyor? Oğuzu billahi mine şeytanir hacı. <laughs> ha tövbe <tovbe. gülüyor> Rabbe şükredin. Ona yakarın. Onu ezgilerle, ilahilerle övün. Ey atalarımızın tanrısı Rab, güç, kudret senin elinde. Kimse sana karşı duramaz. Ey tanrı, lütfet bana. Sınırsız merhametin uğruna sil bütün suçlarımı. Ya Rab, merhamet eyle kutsal kurtarıcımız sonsuz olan sevginle günahlarımızın bedelini ödedi. Sana şükürler olsun. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adıyla. Amin. Amin. <laughs> Baba bak, bunlar nezane mezane yok mu? Kimse gelmemiş, bomboş. Boş ver oğlum, işimize geliyor. Şimdi papaz efendinin vereceği şarabı iç, gerisini akışına bırak. La ne güzel din ha. Gelsin şaraplar, gitsin biralar. Baba bak, köpek öldürense içmem midemi yakar, ona göre ha. Oldu kardeşim, senin için Petrus söylerim. Sen zaten içinse sapıtıyorsun oğlum. Papaz efendi içirip ağzından laf almaya çalışalım. Bırak. Baba. Oğu ve kutsal ruh adıyla. Amin. Yok hocam yemeyeceğim. Karnım tok benim. Ben yedim. De... <laughs> Yiyece yok mecbur. Allah'ım günah yazma. Hazine için yaparım. Baba uşağı ve kutsal ruh adına. Ver bakayım. Papaz efendi, çok merak ettiğim bir hususta sizin fikrinizi alacağım. Tabii evladım sor. Bu Sümele Manastırı'nı çok merak ederim. Okuldan dönemi de verdilerdi. Sağ olasın. Sümele Manastırı 1910 yılında 100 civarında keşişi barındırıyordu. Daha sonra ortalık karışınca... Papazlar... Oradaki ikonu... Çok değerli bir ikon vardı. O ikonu bir de değerli diğer eşyaları alıp... 400 adım ötedeki... Agai Barbara kilisesine götür gömdüler. ...1923'te de mübadele olunca Yunanistan'a gittiler. Sonra bu... ...gömüyle ilgili... ...artık yaşayan hiç kimse çalmadı. Sağ olasın papaz efendi. Evet. Doğru yolda olduğumu bir kez daha teyit ettiniz. Evet. La papazsızdı. Şişt kalk ulan. La sus sus. Oğlum, manyak mısın papazı uyandırma. Dur. La onu demiyorum dünyayı işte şimdi bu. Hesap gelecek hep bize girecek ya. Oğlum meyhane demeyiz ne hesabı kilisede hesap mı olur ya. Adam diyeceğini dedi hazinenin yerini söyledi bize. Ne vakit? La ben öğrenemedim. Neredeymiş? Turgay hiçbir şey dinlemiyorsun ya dedi ya. Hakay dedi Barbara dedi. La en heyecanlı yerinde sizdi kaldı ha. Gerisini merak ettim ne olmuş acaba? Oğlum, hikayenin gerisi belli. Kiliseye gideceğiz, hazineyi alacağız. Şimdi gidip kilisenin yerini bulalım. Hmm. Ya, haydi o zaman, haydi. Bir süre sonra, Venizelos... ...Türkiye Başbakanı İsmet Ünal'i Kömürlü ikonu çıkarmak için izin ister. Akay Barbara Şapeli'ndeki gömülü ikonu bulup... ...Atina'daki Bizans Müzesi'ne götürürler. Hmm. Kardeşim, papaz hatırlıyorsun değil mi? Manastırdan çıktıktan sonra 400 adım sonra bulacaksınız dedi. İyi de güzel kardeşim, ne yana 400 adım? Bu yana mı, bu yana mı? Doğru dedin la. Turgay kardeşim, sen o yana 400 adım git, ben de bu yana 400 adım gideyim. Bulan bulmayana haber versin. Bana bak, eğer bir bok bulamazsak ben gene Sümela'ya çıkarım ona göre. Neden? İntiharım yarım kaldı da. Tamam la, tamam. Dur bakayım. Bekleyin beni yüce soylar. Parayı bulmama, Zuhal'imi almama 400 adım kaldı. Uç dince gidiyoruz. Bir, iki, uç. Bir, iki üç, dört, bir üç, beş, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi kıkk, sekiz, kık, sekiz, dokuz, on on on, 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 on bir, on iki. 12. 12. Обям будет от церкви Гай Барбара. Чтобы нас засветить, пойдём как турист. Никому в голову не придёт. Что такое может быть в святом месте? 10, görüşürüz Türklerle. 391, 392, 393, 394, 395, 396, 397, 398, 399, 400. Allah'a buldum. La Turgay buldum onu. Ben ne buldun onu? Ben buldum onu. Lan nasıl buldun oğlum? Ben yukarı sen aşağı doğru gittin. Ee? Uy, Temel demek ki benim buldum yanlış sıra. Gelirim oraya. La Temel! Ben de bu yandan buldum. Sen nasıl buldun ya? La senin arka kapısını bulmuşumdur oğlum. Saçmalama ya. Bu akşam gelip kazıya başlayalım artık. Tamam Temel. Kazalım çıkaralım şu hazineyi. Yoksa ben çok sıkıldım vallahi ha. Oğlum, farkında mısın bilmiyorum ama paranın da gözüne vurduk ha. Zengin olduk oğlum, zengin. Ya ne bakıyorsun? La bana bak, benim niye haberim yok? saysam mı vurdursa? Bana niye demedin şerefsiz? Ya şuradan bir yerden bir taş bulursan geçiririm... ...kafana beynini pekmez gibi akıtırım aşağıya ya. Oğlum, Sümela'nın hazinesini bulduk ya. He, la doğrusu onu diyorsun. Ulan Temel! La ben de seni arayırım. La sakın bir delilik yapmayasın. Oğlum senin ne ara haberin oldu ya? Yukarıdan vahiy mi indi? Nereden duydun? Nasıl oldu? La duymayan mı kaldı? La Trabzon'da herkes haba haberi konuşuyor da. Trabzon'da herkes... La oğlum bak Trabzon'da herkes bizi konuşuyormuş ya. Ne diyorlar? La senin Zuhal yok mu? He. İstanbul'dan onu istemeye gelmişler. Onu konuşuyorlar. La senin zual yok mu? Tamam. İstanbul'dan onu istemeye gelmişler. Onu bırak dur. dur, dur, dur. dur, dur Ağzından çıkanı kullan. Dur Duyayım, la. Dur, bırak dur. Dur la dur la. bırak dur. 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 <laughs> la baba bak tekete katlay mısın? <laughs> Kim istemiş? La Sözerlerin Ahmet yok mu İstanbul'da? Galas Ahmet. Ha, Galas, Ahmet. Ha, Galas Ahmet. Ha Galas Ahmet. Otelde kalıyormuş Trabzon'da. Akşama da istemeye gidiyorlarmış. La sakın bir delik yapmayasın. La senin ağzına... Bak <laughs> ne yapıyorsun? Bak ne ne Temel, iyi misin? Kararsızın demek işte. Zuhal sen delirdin herhalde. Çocuk hem okumuş, hem yakışıklı, hem zengin bir ailenin oğlu. Bir de üstüne üstlük bizim buralı ve sen kararsızım mı diyorsun? Doğru. Bakışlarıyla gök taşlarını delemiyor değil mi? Uçabiliyor mu? Uçamıyor herhalde. Tabii sen de haklısın. Ne diyeyim ki? Yazık sana. Saçmalama Filiz. Ne yapayım parayı pulu? Para bizde de var. Zuhal. Senin aklında başka biri vardı. Bana mı söylemiyorsun? Yok kimse yok. Ya sadece Ahmet'i ısınamadım. Geçen gün yemeğe çıktık. Bütün foyası ortaya döküldü. Dikkat et koçum. Sakın bir tarafını çizme. Peki efendim. Sülalen ömür boyu çalışsa stop lambasını bile ödeyemez. Peki beyefendi. Tamam mı? Bana bak. Arabada sigara falan içme. Radyosuyla teybirle de oynama, tamam mı? Peki. Kırarım kafanı. Parasıyla hava atan bildiğin hödük işte. Peki bir şey soracağım sana. Niye geliyorlar şimdi seni istemeye? Her şey çok ani gelişti. Babama daha evlenmek istemediğimi söyleyemedim. Haydi biraz acele edin de. Birazdan gelecekler. Aa, sen kendi işine bak. Karışma bize, haydi. Ne demek kararsızın kızım ya? Kızım, birazdan gelecekler. Git saçını başını yaptır da. Böyle iyi baba. Olur mu? Balkona çıkarken bile saçını yaptırırsın. Şimdi inadı tüttü? Git yaptır da. Tamam. Kimse almazsın seni Kimse almazsın seni Yine bana kalasın La bana bak. Ağlayayım mı şunları sen? Sevduğum senin aşkın Ciğerler italar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdun bu ile ağlar. Sevdun bu ile ağlar. Zalimi kimseye yar etmeyeceğim la. Zuhalimi kimse Trabzon'dan alamaz. Yeter la. Duy sesimi Trabzon. Zalimi kimseye yar etmem. param yok diye beni layık göremiyorlar öyle. Hep bu para yüzünden ya. Ben bu parayı bulanın. Parayı Libyalılar buldu abi Ben ne Libyalılar oğlum? Libyalılar buldu. Libyalılar bulaydı o çakallar saldırabilir miydi ona? Lan doğru dedin onu ya. Parası olana kimse yan gözle bakmaz. Turgay kardeşim bana yardım eder misin? Ederim hem de ölümünü. O zaman hazır ol. Bu akşam Zuhal'i kaçırıyoruz. Onu alıp küçük kilisede saklayacağım. Ondan sonra hazineyi bulup doğru Trabzon'dan topuklayacağım. Tamam, bana uyar. Ama bir şart olur. Zuhal'i kaçırdıktan sonra bir tane de topçu kaçıralım Trabzonspor için. Ya tamam, onu kaçıralım. Öbürlerini her türlü kaçırırım. İyi, bana bak. Ben Şavi'yi düşündüm ha. Bak uşak yabancılık çekmez. O da burada mavi, bu da burada mavi. Tamam, eşeğin önünde gideni. Tamam, söz.